Edinilen bilgiye göre Zonguldak'tan Kozlu istikametine seyir halindeki Koztaş firmasının Kozlu Belediyesi adına işlettiği 67 HO 8031 plakalı özel halk otobüsünden henüz bilinmeyen nedenle dumanlar yükseldi. Araçtan çıkan dumanları fark eden sürücü halk otobüsünü durdurarak yolcuların tahliyesini sağladı.
Elektrik komple gitti şimdi. Gitti. Sistem çöktü zaten. He?
Paniğe kapılan yolcular başka bir halk otobüsüyle olay yerinden uzaklaştırılırken ihbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler kısa sürede yangını söndürdü. Yangının çıkış sebebi araştırılırken yangın anı amatör kameraya yansıdı. Yangının söndürülmesinin ardından trafik akışı normale döndü.
Yok, şimdi bizim kaç kişi var? Ben şimdi geldi, su tutmaya başladı. Geldi geldi, su tutmaya başladı.
Araba bak, araba bekliyor.